Arti, kızım aç kapıyı. Servis de gitti bak. İkinci derse yetiş bari.
Gitmeyeceğim diyorum. Sesim gelmiyor mu oraya?
Hayır efendim, kabul edilmedi.
Bir tık anlayış ya, bir tık. Gitmeyeceğim diyorum, gitmeyeceğim. Senin anlayışına ne oldu?
Of Artemis, of.
Sorun ne Şeyma?
Sorun mu?
Evet, basit bir soru sordum. Sorun ne?
Neyse ya, tartışmak istemiyorum, bıktım ben de. Artemis iyi değil. Odasından çıkmıyor. Okula da gitmeyecekmiş. Hani mükemmel bir babasın ya, haberin olsun istedim.
Biliyorum, haberim var zaten. Ben söyledim.
Nasıl ya? Ha, bu böyle mi olacak? Yani benim haberim olmadan sen izin vereceksin filan.
Şeyma, Artemis'in zamana ihtiyacı var. Tamam. Lütfen. Biraz zaman ver ona.
Yine puanları topluyorsun Kadir. <laughs> Ama anlıyorum ben seni. Tabii öyle bir vicdan azabı çekiyorsun ki ona yaşattıkların yüzünden.
İyi tamam. Öyle olsun Şeyma. Tamam.
Ne yaptınız? Bakabildiniz mi Şenay'la eve?
Baktık.
Beğendiniz mi? Benim favorim oydu.
Beğendim, beğendim. Tam bize göre. Artemis de beğenir.
Ne güzel işte. Ben hemen eşya bakarım, size fotoğraf atarım. Olur mu?
Olmaz o ev Burcu. Tutamayız o evi.
Neden? Neden?
Ev Gülperi'nin çalıştığı apartmanda.
Yapmayın ya.
Vallahi öyle.
Başka bakarız. Takılmayın siz o ev işine.
İmzalanmadı mı bunlar hala?
Abi yetiş.
Ne oldu?
Yengemle Armağan gelmiş. Hangisi bizim oda diye soruyorlar.
Cemre, benim eşyalarım nerede göremedim.
Onlar eski ofiste kaldı Şeyma.
Neden? Eşyaları mı yeniliyoruz?
Yo, biz orayı boşalttık. Sizinkiler orada kaldı. Protokolü imzaladın ya. Artık senin eski ofis. Veya istersen kiraya ver. Başka bir yerden çalış.
Oranın tadilata ihtiyacı var. Olmaz şimdi. Biz şimdi bir süre Armağan'la buraya geliriz, değil mi?
Daha ne kadar net olabilirim? Hı?
Geçici bir süre için diyorum Kadir.
Seninle daha fazla yan yana olamıyorum. Hı? Anlamadın mı hala?
Peki, öyle olsun. Bunu tüm zarifliğinle herkesin içinde söylediğin için de sana ayrıca teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz duruşmada.
İmzaladım, yarın duruşma var dedi. Doğru duydum değil mi?
Aynen.
Bayağı sertti. Yani yarın olabilecekleri düşününce ben bir tırstım.
O kadarını da kendi düşünsün bir zahmet. Yalnız ben bu binayı çok sevdim. Bu katta, altta veya üstte bir yer bulup biz de hemen taşınalım bence Armağan. Bu ofis olayını da duruşmayı da fena yedireceğim ona. Ne bu havalar ya?